Agalarım, herkese selamlar. 22 ve 23 Mart 2025 iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Cumartesi ve pazar bülteninden cumartesiden 3 tane zaten bugün akşamın yetişir. Erken izleyenler değerlendirebilir. Ama asıl mevzumuz aga yarın olacaktır. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleri. Şunu söyleyeyim aga bir de videonun başındayken. Yani bu maçların sonuçlarını sizler de mutlaka görüyorsunuzdur. Biz bunların farkındayız. O yüzden bu dönemde özellikle ben gruba zaten dün de yazmıştım. Kupondan ziyade canlı olarak ilerlemek çok daha mantıklı olacaktır. Birazdan göstereceğim zaten. Canlıdan dün hatasız bir şekilde aldık aga. Bakın maçlar 1-0, 2-0 falan bitti ama ben 4'te 4 canlı yaptım. Bereket versin. Üstüne NBA'yi de fullledik. Bereketli olsun. Daha ne olacak? Böyle günlerde dediğim gibi sizler de maç önünden ziyade maç önü yine oynayın. Dedim ki kupon yine yapalım. Ama ufak miktarlarda asıl canlıdan yürüyelim dedim. Sizlere de önerim bu olsun. Başlayalım. Agam şöyle bir neyle başlayalım? Görselden hazırlamışız. Skor yarışmasıyla başlayalım aynen. Macaristan Türkiye yine pazar günü oynanacak bir karşılaşma. Maç skoru olur sizlere sorduk. Bilen 5 kişiyi de 7 gün boyunca gruplarımızda misafir edelim. Daha önceden sormuştuk yine Macaristan maçını. 3 kişi bilmiş. Kadir Alkan, Smile ve Emre Yavuz isimli arkadaşımız. Hafta sonundan da Fenerbahçe'de Turgut Akol var. Bu arkadaşlarımız bana yazabilir aga. Nereden yazacaksınız? WhatsApp iletişim hattımız var. Her türlü soru, görüş, öneri WhatsApp VIP gruplara girmek isteyenler de buradan benimle doğrudan iletişim kursun agam. Ricamdır, mesaj atmanız yeterli olacaktır. Açıklama ve yorumlar kısmında da zaten linki mevcut. Geçtim agam bunu da. Agam dün neler yaptık bak. Dün yüksek misli İngiltere'yi aldım. Neden aldım? Tuchel'in ilk maçı aga. Açıklamayı okuyabilirsiniz isterseniz. Yazdım altına zaten. İlk maçı olduğu için galibiyetle başlamak isteyecek. Benim 2-0 veya 3-0 bir skorum vardı zaten. Maç direkt 2-0 bitti. 3'ü de atsa süper olurmuş. Bereketli olsun. NBA kuponum vardı. 2 maçlık zaten. O geldi. Altına da 2 ekstra tercih de yazdım. Onlar da geldi. Hatta kendim de bir kupon yaptım. Topluluk gönderi kısımlarına paylaştım YouTube'da. Neydi? Ben dedim ki sürat atıyorum. 146 lira atmışım. Tamam mı? 700 lira para vermiş. Bu dönemlerde böyle oynayacaksın. 5.05 oran. Bereketli olsun. Geçtim. Canlı olarak zaten sürekli gruplardayız. İlerliyoruz, değerlendiriyoruz. Ekran başında olduğumuzdan kaynaklı adam diyor ki yayın yok. Aga bende her şeyin yayını var. Yani her türlü sen bir maç söyle. Mozambik Ligi, ben sana o maçın yayınını bulurum, izletirim. Biz sürekli ekranda olduğumuz için keyif alaraktan da yapıyoruz aga. İşimiz bu zaten bir nevi. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Dün buraya da iki tane canlı attım. Bir tanesi 1.58, bir tanesi de 1.63 orandan. Neydi? Nijerya'nın maçlarıydı. Birazdan zaten ondan da göstereceğim. Buraya da katılım sağlayabilirsiniz. Sizlerden şöyle güzel beğeni ve yorum desteği gelirse başlayalım isterim agam. Herkese şimdiden bol şanslar.
Moldova ile Norveç mi aga? Norveç'in burada net bir galibiyetini bekliyorum. 90 dakikaya yayalım istiyorum. Bu 90 dakikaya nasıl yayacağız aga? Norveç'in handikaplı galibiyeti şeklinde. 1.5 üstünde falan bir oran yok zaten. Avrupacılar, yani ben 1.5 üstünde biraz daha sağlam almak istiyorum. Moldova atar, Norveç atamaz vesaire. Değerlendirebilir. Ben burada handikaplı bir Norveç galibiyeti bekliyorum. Norveç tarafında özellikle baktım. Haaland gol atarın oranı 1.40 aga. İsteyenler alabilir ama yanına şöyle biraz daha bir yüksek orandan da Sörloth gol atar da alabilir. Birbirlerini besleyen, hücumda birbirlerini besleyen iki adam bu zaten Haaland'la ve Sörloth. O yüzden böyle bir değerlendirme yapabilirsiniz oyuncu bahislerinden dolayı da. Norveç'in handikapına zaten 1.50'ye yakın oran vermişler. Bence Dünya Kupası'na da bence gitmek istiyor. Bu Haaland'lı jenerasyondan da bir Dünya Kupası göremedi bu. Bence gideceklerdir diye düşünüyorum. Gruba baktığımız zaman da zaten grubun net bir şekilde liderliği oynayan takımlardan birisi de Norveç olacak. Bol şans. Galler Kazakistan mücadelesi. Kazakistan da burada direnecektir aga. Galler'in ben zaten çok gollü bir maçını hatırlamıyorum öyle. Burada Galler tarafına gideceğiz ama nasıl gideceğiz? 4.5 altında bir Galler galibiyeti. Onun oranı 1.38 falan, 1.37 falan iddaa.com'da. Biz bu oranı biraz daha 1.80 2 bandına, 2 oran bandına çıkartırsak da 3.5 altında bir Galler galibiyeti. Benim skor beklentimde 2-0 daha yakınım. Belki 2-1 şeklinde. Yüksek oranlarında 2-3 golde kalabilir mücadele. Bol şanslar. Çekya ile Faroe Adaları. Bu maç hakkında size sadece tek bir tercih sunacağım aga. İlk yarı 1 ve KG yok diye bir seçenek var. Oranı yükseltmek adına böyle bir şey yapabilirsiniz. Oran 1.37 idi. Tek ideal tercihim. Ben yüksek orandan ne yapalım? 3 handikap. Yani ya 2-0 bitecek gibi geliyor bana ya da 3-0 bitecek gibi geliyor mücadele bana. Skor tercihlerini de yine WhatsApp'ta paylaştım zaten. Skor listesi ya 39 milyar para veriyor. Yani 39 bin lira para veriyor, öyle söyleyeyim ben sana. O şekilde yapıyoruz. Vurursak da keyifli atıyoruz. Gelirse de güzel oluyor. Öyle söyleyeyim. İlk yarı 1 ve KG yok benim tercihimdir. Bol şanslar. Agam asıl mevzu 23'ünde bence. Cumartesi için, akşam için yani bol şanslar. Pazar için daha güzel maçlar var. Macaristan Türkiye mücadelesiyle. Agam sizlerden ricamız dediğim gibi beğeni ve yorum destekleri. Zaten Türkiye Macaristan maç skorunu sizlere sormuştuk. Ne olur diyerekten de yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. Agam benim beklentim burada turu geçmemiz yönünde, öncelikle onu söyleyeyim. Bence biz burada turu alırız. İlk maçta iyi bir oyun oynadık bence. Hatta maçın kırılma anları vardı. Bu kırılma anları bizi galibiyete götürdü. Macarların da elindeydi mücadele. Ama biz burada yine geçiş oyununu oynarız. Gol atabilir miyiz? Tabii ki atma ihtimalimiz var. Ben yüksek orandan ve şöyle bir tercihim olacak. Aga Macaristan'ı ben burada Ev sahibi yarı kazanır tercihi var bak 1.60. İddaa.com'da bu 1.70'e yakın oranı var. Ben Macaristan'ın burada bir yarıyı kazanmasını bekliyorum. Reaksiyon verebilen bir takım. Macaristan'da yarı kazanır. Savunma hattında Samet vesaire. Adam da haklı. A desem TT olacağım diyor. Adam da haklı. Diyecek bir şey yok. Ama yani yapmış. Bunu da buraya kendi getirdi yani. Bu duruma kendini kendi soktu. Yapacak bir şey yok. Ben burada Macaristan'ın bir yarı kazanmasını bekliyorum. Bence Macarlar burada bir yarı kazanacaktır. Hatta skor beklentim 1-1, 2-1 bandında Macaristanlar tarafında. Yine biraz daha yüksek orandan kangalım alalım dersen de ben burada 2-3 gol bandına da okeyim aga. Bilginiz olsun. Onun da 1.80 bantlarında bir oranı var. Agam ben şöyle bir de WhatsApp'tan bahsetmek isterim. Bak dün Osimhen'le Nijerya'nın maçı var. Dedim ki aga Nijerya maçı MBS 2 tek maça düşsün, canlıdan direkt alalım diyerekten de maç başladı. Osimhen baba nasıl yatıyor yerde. Ya muazzam bir oyuncu, kesin bunu alırlar burada. Dün de 2 tane gol attı zaten. Dedi ki bak 1.58 orandan %3 yapıştır dedim ya. Osimhen baba yerde yatıyor muazzam. Aga Nijerya'nın burada doğrudan bir galibiyetini alacağımı zaten ben maç önü söylemiştim kadroları görünce. Canlıdan da dakika 3'te mi 5'te mi ne aldım zaten. Dedim ki maç sonu 2 alalım. Nijerya sazı eline aldı, oynamaya başladı dedim. 1.58 orandan aldık mı Osimhen aga muazzam bir arka direk koşusu, golü de buldu. Ben ondan sonra ne dedim aga? Nijerya'nın da ikinci golü bulmasını bekliyorum. Neden aldım bunu da? 1-0 yetmeyecek aga. 2-0'ı bulmak istiyor takım. Oynamaya da devam ediyor. Aldım aga bunu da 1.63 gibi orandan. Bu da geldi mi aga? Geldi. Kıbrıs Rum kesimin maçı vardı. Kero 2.5 alt tercihi verdi. %3 de onu aldık. Maç da 2-0 bitti bu arada. 3-0 skorum vardı benim maç önü. Kero benim skoruma ters bir tercih vermiş. Bak burada. Yeni uyandım buna. Nijerya maçı galip getirdi aga. Kerim de güzel başladı. 1'de 1'le başladı. 22.45'te devam edeceğiz. Aga burada İngiltere'nin ilk yarı bir de ben misli vermiştim zaten. Barcelona maçı vardı. 146.5 üst verdim. Canlı 3. Bu da geldi zaten. İngilizler burada Harry Kane'in çok net kaçırmış olduğu bir pozisyon vardı. Onu attım. İngiltere ilk yarı 1-0 kazandı. İlk yarı galibiyetim günün misli maçımdı. Bereketli olsun. Maçın geriye kalanı da İngiltere verdim. Dedim ki bak Mayler maçın 2-0'ı var. Üçüncü gol bizi burada zorlar. Oran aramaya bakmayalım. 1.35'ten alalım dedim aga. O da geldi mi? Polonya maçını vermiştik. O geldi. Burada Barcelona geldi. İngiltere geldi vesaire derken bereketli olsun. Yani sonrasında ne yaptık? Dedim kanka NBA tercihimiz var. Saat 1'i 02 geçe atmışım zaten. NBA attım. NBA kuponu altına ekstra. Al NBA kuponumuz geldi. Altına da ben de yazdım bak. Ben de 4 maç önerdim ya dedim. Ana kuponu ayrı aldım. 4 maça ekstra küsurat attım. 146 liraya 736 lira para vermiş. Bereketli olsun. Bu şekilde. Devam ettim agam. Sırbistan'la Avusturya mücadelesi. Bu maçta da şöyle bir beklentim var benim.
Avusturya tarafı ilk maçta gerçekten galibiyeti hak etti. Hatırlarsanız yarı kazanır tercihini vermiştim o maçta. Ve ben 7000 misli bandında aldım. Kazandı da zaten, ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Bu maçta da ben Avusturya'yı bir adım önde görüyorum. Turu geçer olmadığı için olsaydı Avusturya'yı alacaktım. Ben tek bir tercih yüksek orandan toplam gol aralığı 2-3 gol bandı. Değerlendireceklere bol şanslar. Diğer mücadelem Fransa ile Hırvatistan karşılaşması. Fransa maçın, Hırvatlar bu arada ilk yarıda çok iyiydi ama ikinci yarıyı ben doğrudan izledim, anlatayım sizlere şöyle. Tek kale. Yani Mbappe'si, Dembele'si pozisyonları harcadı. Özellikle ikinci yarı Fransa gol bulamadı. 2-0'da kaybetti. Ya burada çıkıp da iki tane atması lazım Fransa'nın. Turu geçen Hırvatlar olabilir mi? Olma ihtimali var. Burada yine ev sahibi 1.5 üst benim ideal tercihim olacaktır. Değerlendirilir. Yani Embele'si, Dembele'si, Embele'si ne ya? Mbappe'si, Dembele'si iyi oynadılar ama şanssızlık diyelim. Kaleci de çok iyi kurtarışlar yaptı Liva. Ondan dolayı böyle bir şanssızlık oldu. Ben yine maç önü olarak şunu da söyleyeyim sizlere. Mbappe, Embele diyorum ya, bu kim ya? Yeni oyuncu çıkardık. Mbappe veya Dembele gol atabilir tercihini 1.81 oranı vardı. Bu maçta oran biraz daha düşük olur. Bence 1.60 bantlarında olur. Ama yine değerlendirilir. İspanya ile Hollanda mücadelesi. İspanya maçında ilk maçta ben şöyle bir tek bir tercih vermiştim oyuncu bahisi. Lamine Yamal'ın isabetli şutunu. İki tane şut çekti aga. Kaleyi bulmadı. Ve İspanya çok da iyi değildi bence. Ben yine oyuncu bahisi olarak Lamine Yamal'ın isabetli şutunu sizlere önerebilirim. Yarın açılacak bu, şu an açık değil. Onun dışında da ben burada bir İspanya'nın galibiyetini bekliyorum. Maç sonu bir tek tercihim olsun. Yamal'ın yanında, oyuncu bahisinin yanında. Yamal isabetli şut atar, İspanya maçı kazanır. Bol şans. Portekiz'le Danimarka. Bununla ilgili bir görselim vardı. Koyabilecek miyim? Koyayım ya da sizin için. Görsel ekrana gelsin yan tarafta. Aga ilk mücadele 1-0 bitti. Højlund gol attı. Ya burada taşak mı geçti, idolüm olduğunu mu gösteriyor bilmiyorum ama genel olarak dalga geçtiği anlamında anlaşılan bir mevzu oldu bu. Ronaldo'nun bakışı falan da var. Ya, kameramanlar da nasıl yakalamışsa. Yani ne olur ne biter tam kestiremiyorum açıkçası. Yani Ronaldo'nun bu maçta ekstra bir performans göstermesini, gol atıp bir suyu çektirmesini bekliyorum. O yüzden Ronaldo tarafına bir yönelelim derim bu mücadelede. Ronaldo gol atar, isabeti şut çeker falan oyuncu bahisinden değerlendirilebilir. Onun dışında ben burada aga Portekiz'in de galibiyetini bekliyorum. Maçın indeks beklentisi de 3-1'lik Portekiz galibiyeti. O kadar gollü olacağını sanmıyorum ama Portekiz tarafından ben burada doğrudan bir maç sonu 1 bekliyorum. Agam toplamda 8 adet karşılaşmam vardı. İdeal yüksek oranlardan anlattım. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz WhatsApp hattından benimle doğrudan iletişim geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.